Bugün Kayseri'nin Bünyan ilçesine bağlı Yağmurbey köyünün güzelliklerini size anlatıyoruz. Yağmurbey, Kayseri ilinin Bünyan ilçesine bağlı bir köydür. Yağmurbey köyü Kayseri iline 48 kilometre uzaklıkta olup Bünyan ilçesine 30 kilometre mesafededir. İklim olarak Yağmurbey köyü oldukça sulak ve verimlidir. Doğasıyla gelen misafirleri kendine hayran bırakan Yağmurbey köyü yeşil alanları oldukça fazladır. Yağmurbey köyünün tarihçesine bakacak olursak, Malazgirt Savaşı'nda sol kolda savaşan Yağmur Bey'in Türkmenlerinden olabilir. Mahallede gelenek haline gelen ve her yıl Ağustos ayının ikinci pazar günü yurt dışında ve diğer şehirlerde yaşayan hemşehriler bu şenlikte bir araya gelirler, eskileri yad edip hasret giderirler. Yağmurbey köylülerinin ve misafirlerine katıldığı bu şenlikte geleneksel köy yemeği olan etli bulgur pilavı ve ayran içilir. Bu tadın lezzetini sadece Yağmurbeyli olanlar alır. Anadolu'ya yolunuz düşerse Bünyan'ın Yağmurbey köyüne uğramadan geçmeyin.